Geldiler. Hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Öpeyim anam.
El öpenlerin çok olsun.
Hoş geldin ana.
Hoş geldin yavrum. Dilan tepsiyi al.
Kızımız el öpmeyecek mi?
Bir de el öpme mi bekliyorsunuz? İsterseniz bir de hepinizin ayaklarına kapanayım, ne güzel hayatımı mahvettiniz diye. Hiç vicdanınız yokmuş sizin. Hepiniz gözümün içine baka baka kandırdınız beni. Kendi çıkarlarınız için kullandınız beni.
Sıla. Kendine gel, ağzını topla.
Sıla, gel otur şuraya.
O kadar kolay değil mi? Sus deyince susayım, otur deyince oturayım. Siz beni ne zannediyorsunuz ya? Kukla mı?
Asıl sen kendini ne zannediyorsun ha?
Azat çekil.
Anaya ataya saygılı ol biraz.
İyi misin kızım? Dilan, ablanın elini yüzünü yıkayıver.
Sıla abla, çok kanıyor.
Rahat bırak beni.
Yıkamayacak mıyız?
Ben yıkarım, sen git.
Kusura kalmayın hanım ağam. Niye vuruyorsun bacına?
Biraz saygılı olmayı öğrensin ana.
Ne arıyorsun?
Hani cep telefonum vardı ya, onu arıyorum.
O kuyuda.
Nasıl kuyuda?
Bayağı babam attı işte.
Hadi sen bana bir bardak su getir.
Sıla da alışacak tabii ki. Ama biraz zaman. Peki sen alışabildin mi kızım?
Alıştım sayılır ana.
Narin yenge, hani salçalı ekmek yapacaktın?
Tamam, yaparım şimdi.
Gerek yoktu, ben evden bir şeyler getirmiştim. Onu yerdiniz.
Hanım ağam buyur şöyle gölgeye geçek.
Bedar, ben gideyim.
İyi,
E hadi. Beklerseniz çağırayım.
Kim?
Kimsiniz? Alo. Alo. Kapattı.
Ararlar gene herhal. Ben salçalı ekmek süreceğim. Sen de istersin.
Olur isterim ama bir tuvalete gideyim ben öncesinde.
Kışlıkları hazır ettin mi?
Hazır ettim hanım ağam.
Oh, ellerine sağlık. Kalkalım artık biz.
Dur ana ya, nereye? Az daha kal.
Senin burada el kadar çocuğa hizmet ettiğini görmek benim yüreğimi eziyor. Nerede kaldı bu kız? Sıla'ya bir haber edin.
Nerede kız?
Helada herhal.
Sıla! Sıla! Ne yapıyorsun burada? Anan gideceğiz diyor. Sıla. Demin vurdum ama inan sevdiğimden.
Nasıl sevmek bu?
Sen benim bacımsın, onlar da anam babam. Kimi kime ezdireyim? Onlara karşı saygıda kusur etme, tamam?
Sıla, hadi kızım.
Ana, ne olur üzme kendini. Ben iyiyim.
Tamam.
Kızım. Güzel gözlü kızım.
Üzülme Bedar kadın. O da alışacak tabii.
Nerede kaldınız ağalar?
Anca geldik baba.
Ne diyorsun abi?
Ne desin? Varın gelin ortak olalım. Beştir siz alın, beştir biz alalım diyor.
E böyle görüşün ama Boran Ağa'nın kulağına giderse kötü olacak.
Diklenmesin o zaman. Göbeğimiz bir mi kesildi? O yoksa elbet el koyan biri olur.
Olmaz dedim ya oğul. Ya onu da ikna edeceksin ya da olmaz. Çünkü ağa o. Onun he demediğine sen he diyemezsin.
Yeter baba. Bunca yıl babası yoluna taş koydu. Oğlu da benim yoluma. Hep susacak mıyız ha? Hep onların dedikleri mi olacak? Sefayı onlar sürecek, cefayı biz ha? Ama yetti artık. Yetti. Hele ki şimdi Boran Ağa İstanbullu bir avradın koynuna giriyor ya, dünyayı unutur. O zaman da it ürür, kervan yürür.
Hoş geldin ağam.
Ayşe, Sıla'nın valizini hazırla. Benim valize de eşyalarımı koy.
Yolculuk mu var ağam?
Evet.
Kaç gün sürecek ha? Ne kadar çamaşır koyayım diye soracaktım ağam.
Uzun sürecek.
Düğünün ertesi gün ne işler var anlayamadım gitti. Gelme de demek olmaz.
Merhaba baba.
Merhaba oğul.
Müsaadenizle ağa.
Tamam Şivan.
Nasılsın baba?
Tansiyonum çıkmıştır gene. Ama iyi ya. Akşamlar amcaların gelecekler yemeğe.
Zinar amcam mı?
He. Cihan gitmeden önce gelirim dedi.
Cihan'ın gidesi yokmuş. Öyle duydum.
Her onda bir şey var bakalım.
Anam yok mu?
Kızının hasretine dayanamayıp Celillere gitti. Neredeyse gelir. Ah işte geldi. Kızım gördün mü? Kızım nasıl? İyi mi?
Gördüm. Nasıl olsun kızın? Ayşe'nin durumu neyse bu evde onun da durumu odur.